Şimdi merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlere session'ı göstereceğiz. Session ne demek arkadaşlar? Ne için kullanıyoruz? Session'ı arkadaşlar genellikle biz oturum sistemlerinde kullanıyoruz. Üyelik sistemlerinde kullanıyoruz. Bunun kontrolünü yapmak için arkadaşlar oturum sistemlerinde biz kullanıyoruz. Şimdi kısaca değinmek gerekirse arkadaşlar mutlaka mutlaka session kullanırken session start fonksiyonumuzla işlemi başlatıyoruz. Mutlaka ama mutlaka bunun olması lazım arkadaşlar. İkinci parametremiz arkadaşlar bakın şöyle session diyoruz arkadaşlar. Köşeli parantez. Session'imizin ismi arkadaşlar ne olsun? Üye olsun. Şu şekilde üye olsun arkadaşlar. Ve bu şekilde kapatıyoruz. Eşittir arkadaşlar. Biz array ile değer vereceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi array ile de parantezleri açıp arkadaşlar şöyle kullanıcı adı arkadaşlar. Üyenin adı şu şekilde dolu olsun arkadaşlar. Virgül soyadı arkadaşlar. Sürücü memleketi arkadaşlar bakın memleketi Urfa yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle uzmanlığı arkadaşlar. Uzmanlığı diyoruz arkadaşlar. Şu şekilde PHP MySQL diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ve parantezimizi arkadaşlar kapatıyoruz ve noktalı virgülle kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir session oluşturduk arkadaşlar. Şimdi kaydedelim. Şimdi session'ımızın bütün değerlerine göz atalım. Neler oluşturduk bir göz atalım. Şöyle arkadaşlar. Session arkadaşlar. Session'larımız arkadaşlar süper değişkendir. Bir sayfada tanımlayıp bütün sayfalarda gösterebiliyoruz. Gösterme yetkimiz var. Şimdi şuraya yalnız yazdık arkadaşlar. Ya da evet arkadaşlar parantezlerde ya da var. Şimdi oluşturduk arkadaşlar. Kaydedip bakalım. Şimdi ders 1.php'ye gelelim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, adı Dılo, soyadı Sürücü, memleketi Urfa, uzmanlığı PHP MySQL arkadaşlar. Şimdi bakın biz ikinci de ders 2.php'ye geliyoruz arkadaşlar. Biz session kullanacağız. Session start diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde süper değişken olduğu için. Şimdi echo diyoruz arkadaşlar. Session arkadaşlar üye. Hangi anahtara ulaşacağız arkadaşlar? Bakın bizim üyemizin arkadaşlar session üyemizin memleketine ulaşacağız. Bakın memleketi diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın biz işte session tanımlamayı ders 1.php'de yaptık. Sadece ders 2.php'de session üyenin memleketini ekrana yazdıracağız. Bakalım. Şimdi buraya ders 2.php diyoruz. Enter diyoruz. Bakın Urfa arkadaşlar gösterdi. Bu daha çok nerelerde kullanılıyor arkadaşlar? Daha çok üyelik sistemlerinde kullanılıyor. Üye login olurken arkadaşlar direkt bu şekilde session array dizisine array şeklinde bir diziye döndürerek arkadaşlar key value key value şeklinde değerleri session ile taşıyabiliriz arkadaşlar. Son olarak session silme işlemi ise arkadaşlar yeni dosya diyoruz. Bakın ders 3.php olsun ismi. Şimdi PHP taglarımızı arkadaşlar açalım. Şöyle bu şekilde kapatalım. Şimdi session start ile tekrar başlatıyoruz. Session değişkenimizi yazıyoruz arkadaşlar. Bütün session'ları tanımsız yapan ve session arkadaşlar destroy ile hepsini siliyoruz. Bakın arkadaşlar. Önce ders 2 PHP arkadaşlar gösteriyoruz. Şimdi bütün session'ları silecek. 3.php olsun. Bakın şu anda hepsini sildi. 2'ye gelelim arkadaşlar. Bakın undefined yani tanımsız arkadaşlar. Üye diyor arkadaşlar. Böylece session'ımızı da silmiş olduk. Umarım arkadaşlar session'ı anlamışsınızdır. İlerideki derslerde arkadaşlar bir oturum sistemi, bir üyelik sistemi yapacağız. Cookie ve session konuları daha detaylı olarak gireceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize hoşça kalın.